Melek, sen söyle yavrum.
Öğretmenim, bugün Nazım Hikmet'in 42. ölüm yıl dönümü.
Aferin Melekciğim. Evet çocuklar, bugün Nazım Hikmet Ran'ın ölümünün 42. yıl dönümü. Büyük şair 1963 3 Haziran'ında vatan hasretiyle Moskova'da öldü. Bütün dünyanın önünde saygıyla eğildiği büyük şairi maalesef biz kendi yurdunda barındıramadık. O zaman Nazım Hikmet için vatan haini diyenler bile şimdilerde onun ne kadar yurtsever bir insan olduğunu kabul ediyor. Fakat Nazım Hikmet şu anda vasiyetinde olduğu gibi Anadolu'da bir köy mezarlığında değil, vatanından çok uzakta bir yerde yatıyor. Şimdi ben size onun çok sevdiğim bir şiirini dinletmek istiyorum. Kurtuluş Savaşı'nı bu kadar güzel, bu kadar şiirsel bir dille kimse anlatmamıştır. Bakalım dinleyin. Benim hissettiklerimi siz de hissedecek misiniz?
Kadınlar. Ayın altında kanılar yürüyordu. Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Kanılar yürüyordu yekpare meşeden tekerlekleriyle ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti. Ayın altında öküzler başka ve çok büyük bir dünyadan gelmiş gibi ufacık, kısacıktılar. Ve ayaklarının altında akan toprak, toprak ve topraktı. Gece aydınlık ve sıcak ve kanılar tahta yataklarında koyu mavi humbaralar çırılçıplaktı. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız, korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz ve sanki hiç yaşamamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara sabana koşulan ve ağıllarda ışıltısıyla yere saplı bıçakların oynak, ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlar, bizim kadınlarımız. Şimdi ayın altında kanıların ve hartuçların peşinde harman yerine kehribar başaklı sap çeker gibi aynı yürek ferahlığı ve aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve 15'lik şarap bilinçeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu ve kanılar yürüyordu. Akşehir üstünden Afyon'a doğru.